Tekerleği mi patladı lan? Niye duman çıkıyor öyle?
Ay, efekti o animasyon işte.
Ha gaz. Egzoz oradaymış amına. Yavaş. Yavaş.
Uçtu amına koyayım, uçtu. Yaklaşınca bağlanacak sandım, bağlanmadı. Böyle bir şey değilmiş. Kargoyu aldın mı?
Geliyor.
Oha indirdi lan.
Oh.
<laughs> Siktir.
Nasıl siktir
Böyle
Siktir.
amına.
gitmemiz yok. <laughs>
<laughs> Devam et. Hayır ya. Ah geri bindi tamam.
Lan Yusuf öldü.
Hayır. <laughs> Kafası kızıştı.
<laughs>
Kafaya bak. Kafaya bak.
Sürükle sürükle sürükle.
<laughs> Ha, kurtuldu.